Global taraftan başlayacak olursak, e, Powell'ın dün e, konuşması e, vardı. Ya genelde e, Amerika'daki ekonomiyle ilgili e, olumlu e, söylemler içindeydi ve işte <clears throat> e, faiz indirimi konusunda da e, temkinli davranacaklarını söyledi. E, bir başka Fed e, üyesi e, yavaş davran yavaş <clears throat> olmanın ya da acele etmenin bir e, anlamı e, olmadığını ifade ediyor. Yani sonuçta şeyde on sekiz Aralık'taki Fed toplantısında normal şartlarda yirmi beş baz puanlık bir faiz indirim beklentisi var. Şu anda o fiyatlanıyor ve devam ediyor ama e, mesela bu haftaki e, şey employment rakamları çok iyi gelirse e, olur mu olmaz mı gibi soru işaretleri de olacak benim anladığım kadarıyla. Ama normal şartlarda yirmi beş baz puanlık bir indirim beklentisi var. Ee, onun haricinde e, Fransa'da hükümet e, düşüyor. E, ya orada üç dört ay bu problem devam eder ama bize direkt etkisi olmaz diye düşünmek lazım. E, Bitcoin hikayesi e, yüz bine geldi. E, orada önemli e, olan nokta Trump'ın crypto friendly ya da e, dostu bir e, S E C başkanı ataması diye e, düşünülebilir. E, bizim tarafta Türkiye'de e, bu mevsimsellikten arındırılmış enflasyon verilerini bazı e, şey piyasa e, oyuncuları sevmedi diye yazılar okuyorum. E, o yüzden acaba Aralık ayı sonunda olur mu olmaz mı e, tartışması e, yapıyorlar. Onun haricinde hükümetin yeni bir e, önerisi var, yasa tasarısı var diyelim. Ekonomimdeki habere göre e, yüzde beş olan e, <clears throat> sosyal güvenlik prim desteğini, yani şirketler normal e, primlerini zamanında ödedikleri zaman e, devlet bunlara yüzde beşte toplam e, rakamdan bir destek veriyor. O desteği biraz azaltma yönünde bir e, öneri bu. E, azaldığı zaman da bir puanlık bir e, sosyal güvenlik prim desteğini azaltıyor. O da aylık adam başına dört yüz lira e, gibi bir rakama denk geliyor. E, yani bunun e, özellikle çok fazla işçisi olan e, şirketlerde hafif olumsuz etkisi olabilir diye e, düşünebilir. Bunların arasında tabii perakende şirketleri geliyor. Benim aklımda olanlar bunlar. Ben buradan Çağdaş'a bırakayım.
Günaydın. E, bu reel <clears throat> efektif kur endeksleri e, tahmin edildiği gibi Kasım ayında da önemli bir değerlemeye gösterdi T L açısından. E, onun dışında bu O E C D e, klasik çeyreklik e, güncelleme raporunu paylaşmış. E, Türkiye ekonomisi için gelecek seneki büyüme beklentisini düşürmüş iki nokta altıya. E, enflasyon ortalama yıllık olarak çok hafif yukarı gelmiş otuz nokta yedi. Ee, onun dışında bu Ali Bey'in bahsettiği e, sezonsal düzeltilmiş rakamları TÜİK e, nispeten yüksek açıkladı ama Merkez Bankası'nın sonra yayınladığı kendi analizinde e, siz çok onun üzerinde durmayın, bizim kendi takip ettiğimiz ana eğilim De biz önemli bir değişiklik görmedik diye bir mesaj vermiş. E, dolayısıyla bence gene Aralık ayında e, harekete başlayacak diye düşünüyorum. Kolay gelsin.
Merhabalar, çok kısa yine Tofaş'tan bahsedeyim. Dün yine Bloomberg'de bir haber. E, bu rekabete başvurulan Stellantis Türkiye'nin alınması konusundaki e, değerlendirmenin tekrar yapılacağından bahsetmişti. E, gün içine geldiği için hisse zaten olumlu tepki verdi ama bizim oradaki duruş e, açımızı yine tekrarlamak istiyorum. E, şirketin bahsettiği böyle bir e, edinimden muhtemel e, hem scale büyümesi hem e, çok karlı olan satış sonrası e, parça e, satışı konusunda şirkete olumlu katkıları olabileceğinden bahsediyor ama burada da bir asıl önemli olan Stellantis'ten yeni model üretim konusunda destek e, gelmesi. Bunun için de şu an halihazırda çıkmış bir karar yok. iki bin yirmi altıdan sonra, yani eğer yeni model gelmezse iki bin yirmi altıdan sonra Tofaş sadece kapasitenin bir bölü üçünü kullanıyor olacak. Ama dediğim gibi piyasa e, bu Stellantis pazarlama tarafındaki birleşmeye nedense bayağı bir önem atfediyor. Dolayısıyla buradaki gelişmelere e, herhalde ileride de tepki verecek deyip ben burada bırakıyorum.
Ee, günaydın herkese. Ee, Aselsan'la ilgili bir haber var. Ee, Aselsan, Havelsan ve TUSAŞ iş ortaklığıyla yaklaşık seksen dört milyon dolar tutarında bir satış sözleşmesi imzaladı. Ee, bu sözleşme Aselsan'ın toplam backlog'unun, e, yüzde sıfır nokta yedisini ve iki bin yirmi dört L T M, e, gelirlerinin de yüzde iki nokta yedisini temsil ediyor. E, hafif olumlu olarak değerlendirebiliriz. E, Türk Hava Yolları ile ilgili de bir haber var. E, Türk Hava Yolları Lübnan ve İsrail arasında bu, e, varılan, e, ateşkes anlaşmasının ardından, e, Lübnan'a uçuşlarını tekrar yeniden başlatacak. E, tahminlerimize göre de Türk Hava Yolları'nın bölgeye yönelik doğrudan yolcu trafiği düşük, e, böyle tek haneli rakamlar olsa da, e, transfer bağlantılarını, ba-, transfer bağlantılarından fayda sağlaması açısından iyi, e, ve e, MENA bölgesindeki bu jeopolitik gerilimlerin yatışmasıyla ilgili haber de yine Türk Hava Yolları'nın hisse, e, fiyatını, e, yukarı yönlü çekebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla, e, hafif olumlu olarak da bu gelişmeyi değerlendirebiliriz. Kolay gelsin.
Günaydın herkese. Vestel Zorlu grubuna bağlı olan Levent Baza Gayrimenkul'ü on dört nokta altı milyon dolar karşılığında, e, satın aldı. Levent Baza Gayrimenkul, Levent yüz dokuz, yüz doksan dokuz Kulesi'nde ofis ve perakende alanları işletiyor ve kiralıyor. Ödemenin yüzde otuz sekizi, e, nakit, kalan kısmı da Vestel'in Zorlu'dan olan alacaklarına sayıldı. Vestel bu, e, satın almanın genel merkez kira, kira giderlerinden tasarruf sağlayacağını belirtti. E, bir grup içi satın alma haberi, nötr denilebilir bu haber için. E, ayrıca e-Bebek ziyaretçi sayılarını açıkladı. on bir ay genelinde yıllık bazda yüzde altı nokta iki artış kaydederek kırk altı milyona ulaşmış. E, hem aylık sayılarda, e, hem de web site ziyaretçi sayılarında bir yükseliş görüyoruz. Önceki aylara göre daha iyi diyebiliriz. E, son olarak da Genilaç yarım milyon dolarlık ek yatırım ile A B D menşeli Stimulus şirketinde, e, hissedarlık oranını yüzde on dokuz nokta üçe yükseltti. Yatırımı sağlık teknolojilerinin gelişimi için kullanacağını belirttiler. Hafif olumlu denilebilir. Kolay gelsin.
E, günaydın. E, Türk Traktör mevcut bir tesisine aslında kaynak operasyonları için yirmi dokuz milyon euro yatırım yapacak. E, biz olumlu değerlendirdik. E, planlanan yirmi dokuz milyonluk, milyon euroluk yatırım da aslında Türk Traktör'ün son on iki aylık F A V'nün yüzde sekizine denk geliyor yaklaşık. Şirketin mevcut kapalı alanında yaklaşık yüzde beşine eşdeğer olduğunu söyleyelim bu yatırımın. E, Bristol Bridgestone e, açıklama yaptı sabah. Rekabet Kurulu'nun lastik üretim ve dağıtım e, faaliyetlerinde bulunan şirketler hakkında bir soruşturma başlattığını duyurdu. Ya bu potansiyel olumsuz haber olarak değerlendirebiliriz. E, şirket yaptığı açıklamada kendilerine direkt sektörü kapsayan bir soruşturmanın başlatıldığını anlatmış aslında. Ve henüz soruşturma tabii, hani bir ceza işlem henüz bulunmuyor. E, fakat e, bunu Goodyear ve Bristol Bridgestone gibi halka açık sektör oyuncuları için de potansiyel olumsuz bir gelişme olarak değerlendiriyoruz. Kolay gelsin.
Yani günaydın. Endeks dokuz bin dokuz yüz üzerinde biraz zorlanma yaşayabilir kısa vadede. Aşağıda ise dokuz bin yedi yüz elli bölgesi destek. Yani bugün daha çok sektör ve hisse bazlı hareketler ön planda olabilir. Yani endekste genel olarak bir yatay bant hareketi yaşayabiliriz. Kolay gelsin.